Herkese merhaba, ben Hasan. Türkçe öğrenen yabancılar için açmış olduğum Letspeakturkish kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda iki haftada bir sizler için seçmiş olduğum farklı konularla alakalı podcastler hazırlıyorum. Türk kültüründen Türkiye'de yetişmiş ünlü kişilere, Türkiye'de bulunan önemli tarihi yerlerden Türk dili ile alakalı konulara, ayrıca kişisel gelişim konularından ilginizi çekebilecek teknolojik konulara kadar farklı farklı konularda sizlere bölümler hazırlıyorum. Amacım Türkçe olarak dinlediğiniz bir konuda anlama kapasitenizi arttırmak ve kelime dağarcığınızı zenginleştirmek. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabileceğinizi hatırlatmak isterim. Eğer Türkçe öğrenmeye çalışan biriysen ya da çevrende Türkçe öğrenen arkadaşların var ise işte bu bölüm tam senlik. Bugün yabancıların Türkçe konuşurken en çok yaptığı hataları konuşacağız. Ama sıkıcı bir dil bilgisi dersi gibi düşünme. Daha çok aa evet bunu ben de yapmıştım dedirtecek şeyler olacak. Hadi istersen başlayalım yavaş yavaş. Yapılan hataları kategorilere ayırdım. İlk olarak konuşmak istediğim kategori ekleri unutmak ya da karıştırmak ile alakalı. Türkçe'de her şey eklere bağlı ya, haliyle yabancılar bu konuda biraz zorlanıyor maalesef. Mesela şöyle bir cümle düşünelim. Ben gitmek okul. Aslında biz Türkler bu tarz konuşan yabancıları bile bağrımıza basıyoruz. Yani ne demek istediklerini tabii ki anlıyoruz. Ama aslında demek istediği şey çok basit. Ben okula gitmek istiyorum. Yani kelimeler doğru ama ah o ekler yok mu o ekler? Eksik ya da yanlış yerde olunca cümle bambaşka olabiliyor. Bana göre ikinci önemli kategori ise cümleleri kendi diline göre kurmak ile alakalı. Bu da aslında çok yaygın yapılan bir hata. Mesela İngilizce konuşan biri kendi alışkanlığıyla cümleyi şu şekilde kurabiliyor. Ben sinema seviyorum gitmek. Belki de şu an bu podcast'i dinleyen yabancı dinleyicilerim sizler bile aynı hatayı yapıyor olabilirsiniz. Ama unutmayalım ki Türkçe'de fiil sonda bulunur. Yani cümlenin doğrusu ben sinemaya gitmeyi seviyorum olmalıdır. Ama bence endişe etmeyin. Doğru yoldasınız ve bu tip hatalar zamanla oturuyor tabii.
Üçüncü kategorim ise zamanlar, kipler ve şahıslar ile alakalı. Zamanlar, kipler, şahıslar hepsi karışıyor maalesef. Fiil çekimi deyince gözleri dolan çok insan gördüm. Örneğin ben gidiyor, sen geliyorum gibi cümleler çok yaygın. Doğrusu ben gidiyorum, sen geliyorsun. Ama merak etme, herkes bu yollardan geçiyor diyerek dördüncü kategoriye geçmek istiyorum. Bu kategori ise bazı sesler ile alakalı. Anlıyorum. Türkçe'de bazı sesler gerçekten zor. Şimdi yumuşak G harfini ele alalım. Bu arkadaş sessiz ama etkili. Bazıları yumuşak G'yi tamamen yok sayıyor. Bazıları ise G gibi söylüyor. Mesela dağ demesi gereken kişi dag diyor. Bir de I sesi var. Bazı dillerde hiç yok mesela. Bu nedenle bunu i şeklinde söylüyorlar. Kirmizi değil kırmızı, sıcak değil sıcak vesaire. Şimdi ise Türkçe'de bulunan ama diğer yabancı dillerin birçoğunda bulunmayan O ve U sesi var sırada. Gerçi bu harflerin telaffuzu Almanca ve Fransızca'da var aslında ama ana dil İngilizce olanlar çok zorlanıyorlar. Örneğin gül yerine gul, göz yerine goz diyenlerle karşılaşmışsınızdır. Ama merak etmeyin, kulak alışınca hepsi bir şekilde çözülüyor. Beşinci kategori ise kelime kelime çevirme ile alakalı. Mesela İngilizce'de it makes sense diye bir kalıp var. Bunu Türkçe'ye bu anlam yapıyor diye çeviren çok fazla insan var. Ama biz Türkçe'de bu mantıklı diyoruz. Tahmin edeceğiniz üzere deyimler birebir çevrilmiyor maalesef. Şimdi ise herhangi bir kategori içerisine koyamadığım hatalar var sırada. Örneğin çok bekledin mi sorusuna hayır sadece geldim cevabıyla karşılaşabiliriz. Ama aslında olması gereken doğru cevap henüz geldim şeklindedir. Bir de yabancıların en çok zorlandığı bir başka konu ise geçmiş zaman ile alakalı. Türkçe öğrenmiş bir yabancı için mişli geçmiş zamanı kullanmak gerçekten zor. Yabancılar genelde geçmiş zaman için sürekli dili geçmiş zaman kullanıyorlar. Bir de hepimiz Türkçeyi yazıldığı gibi konuşulan bir dil olduğunu söylüyoruz ve bu yönüyle de kolay olduğunu savunuyoruz. Aslında söylediğimiz çoğunlukla doğru. Ama bazı kelimelerin cümlede yazılışı ve gündelik dilde kullanımı farklı olabiliyor. Bu konuda hemen kısa bir örnek vermek istiyorum. Akşama ödevlerimi yapacağım cümlesini ele alalım.
Bu cümleyi konuşma dilinde söylerken akşama ödevlerimi yapacağım şeklinde söylüyoruz. Şimdi ise yanlış telaffuz edilen kelimelerden bahsedip bölümü sonlandırmayı planlıyorum. Aslında bu telaffuz hatalarını ana dili Türkçe olan biz Türkler bile zaman zaman yapabiliyoruz. İlk olarak içerisinde J harfinin bulunduğu bir kelimeyi örnek vererek başlamak istiyorum. Bazen J yerine Z deriz. Mesela şarj diye söylenir ama doğrusu şarjdır. Şimdi ise içerisinde S harfinin bulunduğu ama söylerken Z şeklinde söylediğimiz bir kelime var sırada. Çoğunlukla herkes diye söylenir ama doğrusu herkes şeklindedir. Son olarak vermek istediğim örnek ise harflerin yerlerini karıştırdığımız bir hata ile alakalı. Yanlış diye söylenir ama doğrusu yanlıştır. Evet, bu bölümde Türkçe öğrenenlerin en sık yaptığı hatalara göz attık. Ama unutmadan şunu da söyleyeyim. Bir dili öğrenirken hata yapmak gayet normal. Hatta dil öğrenmenin bir parçası. Ne kadar çok hata yaparsan o kadar hızlı öğreniyorsun. Gerçekten eğer sen de Türkçe öğreniyorsan ya da öğrenen bir arkadaşın var ise bu bölümü onunla paylaşabilirsin. İşte şimdi bölüm hakkındaki görüşleriniz için sizleri yorumlar kısmına bekliyorum. Ayrıca eğer kanalıma abone olursanız toplam yüz civarı birbirinden farklı konuda yapmış olduğum podcastleri dinleyebilirsiniz. Ayrıca bölümün sonunda transkripte ve önemli kelimelerin açıklamasına da ulaşabilirsiniz. Podcastlerin hemen hemen hepsinde Türkçe altyazı bulunduğunu da hatırlatmak isterim. Ayrıca Türkçe hariç toplam on altı dilde altyazıya ulaşabilirsiniz. Eğer kanalıma abone olma konusunda henüz karar veremediniz ve bir şekilde bana destek olmak istiyorsanız bu durumda bu bölümü beğendiyseniz bir like veya yorum bırakabilirsiniz. Sizin için en fazla yarım dakika sürecek olan bu süreç kanalımın daha fazla Türkçe öğrenen kişiye ulaşmasına yardım edecektir. Ayrıca yüzümde ufak da bir tebessüme neden olacağını hatırlatmak isterim. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın ve sağlıkla kalın.